Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında yeniden yepyeni bir amfiteyatro videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün amfiteyatro atacağım. Ne, ne, ne oldu? Amfiteyatroda on beş kere yine yapacağız amfiteyatro. <laughs> Bu şey bulamadan yapacak. Dün binek çıkardım, efsane oldu. Bak on üç buçuk milyon oldu. Neler neler yaptım hesapta. Neyse arkadaşlar, sizi sıkmadan başlayalım bir amfi. Bir şarkı koymam yok muydu? Neyse biraz sonra koyarım o şarkıyı da. Geçti. Artık bul. He. Evet. Siyah ekranında donuyor mu benim ekran? Aa bu ezik bu. Oğlum, ezik bu. Ya abi yüz seksen sekiz kalsın nasıl? O da ben de ona fazla vuracağım o zaman. Bir saniye, ben buna yenileceğim mi cidden? Ağlarım bak buna yenilirsem. Ay bu çok güçsüz. Abi ne vuruyor bu ya? Bu ne abi? Kaç saldırım var? Koruması da vuruyor. Bayıl koruma. Sen bir. Sen bir bayıl bakalım. Ha. Öldük ya. Kesin öldük. yüz doksan altı K diyordu. Beni mi yediniz ya? Ay bu ne ya? Bu periye kalkmam lazım. Yoksa öleceğim. Defans basacağım. Bayıldım, öldüm. Ben bunu yenerdim. Kanlı beymiş. Adama bak ya. Aa öldüm hadi. Defans basayım, belki vuramaz. Vuracak ki. Defans bastım ben kadar. beş yüz K ne ya? beş yüz K nasıl vurabiliyorsun sen bana ya? Devam edelim. İyi arkadaşlar, hatta ben şimdi şey yapayım.
Here we go.
Invincible.
Ya puh ya. Bir tane bir kendime göre bir rakip yok mu? Puh ya. Yani puh. Ya püh, Allah kahretsin ya. Bir tane rakip bulmadı Allah aşkına ya. Bir tane kendime denk bir rakip bulmadı ya. Böyle saçmalık var abi. Titanlı şey güçlü, titanlı güçlü, titanlı güçlü. Oğlum ben on üç buçuk milyonum. Kendime göre bir rakip bulsana abi. Bu ne ya ya puh ya. Yani. Af. Ya bir tane rakip var. Sonunda be. Sonunda yani seviniyorum yani ya. Gidiyor Titanlı bilmem ne, onlar bunlar şunlar. Hiç acımayacağım. Onlar da bana acımamıştı. Hiç yani acımak yok benim şeyinde. Ya puh ya. Bir tane rakip bul ya. E, yazık günah abi ya. Yemin ediyorum yazık günah ya. Devam. Ya şekil şukul ha. Abi bu ne ya? Hiç mi acıman yok? Bu ne oğlum? Ben Titan mıyım? Bende kırmızı Thor mu var? O değil mi var bende? Ben anlamıyorum ki. Şuraya baksana abi. on üç milyon vuruyor zaten ölüyoruz. Ulan bir tane gel şey rakip at. Neyse çok ağlamayacağım. Devam ediyorum.
Sonunda be, gel çiğ köfte. Çiğ köfte. Çiğ köfte sever misin? Çiğ köfte, çiğ köfte. Tek tek çiğ köfte. Alan acımayacağım sana çiğ köfte. Çiğ köftelik yapacağım sana. Bak yine yansıdı. Allah'tan az yansıdı. Puh. Benim altın grubu vardı. O nerede şu an? Üstte altın grubu gözüküyordu. Yok şu an. Sıkıntı yok. Bak diğerine bak, diğerine bak. Diğeri Allah'ın lütfu, bir Allah'ın cezası. Bu ne ya? Bir milyon ne ya? Bir milyon can geliyor. Bu milyon can kesin güçlü ya bu adam. Baksana abi. Şuraya bak, otuz milyon vurdu korumam abiciğim. Vicdan yok, ben anlamıyorum. Şu ezik yanındaki ezik abi. Ezik. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Legend dört çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkmıyor mu? Ben bilmiyorum. Bu ne abi? Al işte ya. Al işte abi. Şu yere. Bu ne oğlum? Yücel. Yücel'i ben bir kere öldüreceğim yani. Hiç kaçarı yok da. Öldüremeyeceğim. Bu ne abi? Şuraya bak. Al işte. Yine Yaren. Bir yazacağım lan. Yazacağım. Ayıp değil mi? Ayıp, yazdım. Yazdım. Abi öldürme, öldürme. Ayıp. Var mı kazancımız? Tamam arkadaşlar, neyse ben bu videoyu kapatayım. Çok ağladım biliyorum. Özür dilerim. Lütfen affedin de. Şey abi bir tane rakip atmadı. Benim niye bin üç yüz elmasım kalmış? bin dört yüz vardı burada, hatırlıyorum. Evet. Dur bir saniye, bir belki emek şeyi vardı, dur. Onu bir alayım, alabiliyorsak güzel olur. Şuydu. bin beş yüz yirmi beş, tamam, ben bunu tamamlarım. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.